Evet arkadaşlar, bugün PUBG çekiyoruz. Biraz bunu açacağım. Yetiyor mu? Ben konuşurken duyamayabilirsiniz. Çünkü bakın size. Fullledim. Fullemem. Biraz kısacağım. Yoksa kulağım sağır olur. <clears throat> Kamerayı ayarlayacağım. Bekleyin. Ay anasını ya. Kafaları yiyoruz. Kameraya. Ananı. Hadi bakalım. Ananı. Ya düşme kamera. Ya ananı. Heh, güzel görüyorlar. Ay görünüyor değil mi? Baba Pironuz geldi şimdi. Oynayacak. Aa, sandalye. Azıcık düzgün ol. Sandalye. Aferin. Bak bazen şuraya bir yere atlıyorlar. Oyundan çıkmak zorunda kalabiliyorum bazen. Tam şuraya atlıyorlar bak. Şurası lazım. P90'da ne veriyor? MG veriyor ya da şey veriyor. Groza çok iyi oynuyorum. O kadar. <laughs> Hadi tamam. Tam istediğim yer. Ama tam istediğim yer orası değil. Tam şurası. P90'da MG ya da Groza'yı aldıktan sonra direkt kaçacağım. Ya burada mı paraşüt açılır? Neyse bas bas. Akın edeceğiz şimdi buraya. Vurma vurma. Lan hemen başladılar ya bunlar da ya. Hemen de başladınız yani. Ha. Vurmayın oğlum, vurmayın lan. Aa. Hayır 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 hayır. İnşallah beni vurmazlar, amin. Allah'ım ya. Korkuyoruz. Yapmayın oğlum. Yapmayın oğlum. Groza ver, tamam. Güzel. Güzel. Ver ver. P90 ver. P90. Tamam. Şimdi kaçabiliriz.
Ben dedim size kaçacağım diye. Aa, alan içiymiş orası. Ya ne bileyim oğlum, benim de şanssızlığıma geliyor. Çünkü ben şanssız bir insanım. 4 numaranın yanında olacağım. Öldürürlerse onu öldürsünler bari bak. Savaş var hoca. Savaş var, en sevdiğim yer. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Hayır. En sevmediğim, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevmediğim, en sevmediğim, en sevdiğim. Tamam. Sandıklara hiç bakmayacağım. Groza mermisi lazım. Aa, sağ ol abi şimdi. Kim vurdu bunu? Nasıl ya? Çünkü adam var her yerde. Kostümün bot kostümü olabilir. Dalga geçmeyiniz. PUBG'nin verdiği beleş kostümler işte. Ben para yüklemiyorum oyuna. Royal Pass'ım falan da yok yani. Şaka şaka. La. Ya. Hadi Groza. Hadi Groza mermisi ver. Tamam. 5.75 mi? Kaçtı be? 5.70. 5 5.62. 5.62 evet. İşte. Şundan 5.60 7.62. 5 sanmış. Benim kör gözlüğüm yani. Ama ben kör değilim. Neyse. Tüm kafam arada ya. Yarası değil.
Bakalım. <coughs> Bu sefer çok uzun sürmeyecek diyecektim. Boşaltmışlar. Bu sefer şey de aldım bak. Ya gözükmüyormuş arkadaşlar, özür dilerim. Şimdi baktım da. Arada bir bakmayı unutuyorum. 8 kişi var. Ama neyse. Oo, sıkıyorlar sıkıyorlar. Nerede sıkıyorsunuz lan? Ya. Çok yaşa. Vurmayın. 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 Vurmayın efendim. Vurmayın efendim. Vurmayın efendim. Merhamet edin efendim. Ay çok kafa bozucu. Bakın ben öldürdüm. Ha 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 ha. Nereye gidiyor lan nerd? Söz verdim kendime. Oh, Niga. Nigaları basmış buraya. Niga niga niga. O sırada nigaların çıkardığı ses. Niga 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 niga. Oy oy oy. Ya çantada nasıl yer yok ya. Uf. Oh tamam aldık. Hayır. Ya tamam. Ya. Mermi de alamıyoruz. Değil mi? Açık aldık. Neyse. Açık aldık. Açık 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 açık. İşte, ay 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 ay. Lan ne oluyor oğlum? Ben biraz şöyle oynayabilirim. Göremeyebilirsiniz. Buraya. Oo. Pusu mu var acaba burada? Oğlum kim ilk yardım kiti bırakacak oğlum? O kadar fazla da.
En iyisi buradan çıkalım, şuraya doğru gidelim. Hatta gitmeyelim de şuraya doğru. Aha alan geliyor, yemin ederim. Yeminim alan geliyor. Ya, yeminim. Ay ay ay. Ay ay ay. Ben de sana sıkarım. Ben de sana sıkarım. Palayla keselim şunu. Ha sıkıyor. Sıktı. Parayı ver. Dürbün alma. Parayı alma ya. Aha geliyor. Alan geliyor. Alan geliyor. Alan geliyor. Alan geliyor. Abi alan geliyor. Alan geliyor. Alan geliyor. Kaç kaç. Alan geliyor. Alan geliyor. Alandan korkuyoruz. Niyemiş? Niye mi? Sana ne birader? Şaka şaka. Korkuyorum. Ay ay ay. P90. P90. Sen gel akacım. İlk seni aldım. Ne lan bu? Öyle bir şey yok hoca. Öyle bir şey yok hoca. Öyle bir şey yok hoca. Bu ne oğlum? Bir tane bir şey verdi ama. Bandaj basıyor. Alan. Bay bay. Anne yok. Şaka şaka. Şimdi alana girmemiz lazım. Şuraya doğru. Ya şuraya gidip aslında şuraya vermesi lazım ama. Oraya verse P90 mermisi alacağız. P90'ın mermisi az değil. Oğlum bu ne lan? Mi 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 mi. Sıkmayın oğlum. Sukul değil mi lan burası? Cık, değilmiş. Okula. Sukula benziyordu da ne yapayım? Ne? İçine mi girdik yoksa? Kar 98 mermisi var, tamam. Olabilir ama almayacağım. Canım istemiyor. Işık ışık yanıyordu da. O yüzden girdim ben buraya. Hiçbir şey. Oha 10 var. Işık yanıyor diye girdim oğlum ben buraya. Hiçbir şey yok mu şimdi burada? Kazık. Yeminle kazak. Kazık. Kazık atmışlar bize lan. Hiç sıkmayın, hiç sıkmayın. Hiç sıkmayın.
Pandamı patlatmayın ama. Pandamın üzerinde şey yazacağım. Pandamı patlatmayınız lütfen. O zaman niye buraya verdin alanı? Buraya vermiş. Ay burnum kaşındı. Adam var. Evet. Dur bari şu arabayı alacağım ya. 8-2 varsa alırım. 8-2. 8-8 var. Tamam. Kaç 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 kaç. Önceden almıştım bu arabayı. Ama 8-2 sala. İşte şey iyi ananı. Yaptı bu böyle şimdi. Şimdi. Gel bin, gel bin. Aynen kalmış. Ne yapabilirim ben? Bana ne? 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 Hayırdır? Kim sıktı o mermiyi? O sen mi sıktın? Sen sıktıysan iyi, tamam. Aga 4 kişi kalmış zaten. 2 kişi kalmış, evet. Aa, 4 kişi diyorum. 2 kişi kalmış. Onları bulalım var ya. Düşme. Ay. Herhalde son alana kadar oynayacağız. En aşağı. Ateş sesleri geliyor. Tamam. P90. Thanks.
Evet arkadaşlar, bu maçı yendik. Yendik. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Gümüşe. Gümüştüm. 30, artı 39 yaptık. 16 dakika sürdü arkadaşlar. Bu bronz mu? Tam platin 4'e kadar kasacağız. Bir tane daha maç yapalım. Bu videoyu kapatayım. Çünkü uzun sürecek. Hadi bakalım. Bay bay.